İsrail televizyonlarında gündem tek bir konuya kilitlendi. Türkiye'nin yeni hipersonik füzesi Tayfun Blok dört. Kanal on dörtte yayınlanan İsrail'de Sabah programına katılan Türkiye uzmanı Doktor Hay Eytan Cohen Yanarocak canlı yayında çarpıcı bir iddia ortaya attı. Eğer bu füze Türkiye'nin güneyine yerleştirilirse Beer-Şeva'yı bile vurabilir. Yani artık Tel Aviv dahil tüm İsrail menzilde. Yayında bir anda stüdyo atmosferi değişti. Türkiye'nin tanıttığı Tayfun Blok dört füzesi sadece bölgesel değil, küresel dengeleri etkileyecek bir caydırıcılık seviyesi sunuyor. Yanarocak'a göre bu yeni sistem artık klasik savunma senaryolarını geçersiz kılacak güçte. Tayfun'un menzili şu an için sekiz yüz kilometre olarak açıklansa da hedeflenen maksimum menzil bin sekiz yüz kilometre. Yani Akdeniz doğusundan fırlatıldığında yalnızca İsrail değil, Kıbrıs, Ermenistan, Yunanistan ve hatta Orta Doğu'daki diğer stratejik merkezlerde bu kapsama alanına giriyor. Yanarocak'ın ifadeleri çok net. yedi Ekim'de yaşananlar bize gösterdi ki hiçbir tehdidi küçümseyemeyiz. Türkiye artık yalnızca bir müttefik değil, aynı zamanda bölgesel bir aktör. Stratejik planlamalarda Türk füzelerini göz ardı etmek mümkün değil. Uzman, Türkiye'nin yalnızca Suriye'de değil, Libya'da deniz gücüyle, Somali'de üsleriyle ve Kızıldeniz'de hak iddialarıyla adım adım sahada etkinlik kurduğunu vurguladı. İsrail kamuoyu açısından asıl soru şu: bu gelişme yalnızca savunma amaçlı mı, yoksa Türkiye yeni bir askeri doktrin mi uygulamaya başlıyor? Kanal on dörtte Tayfun Blok dördün test görüntüleri eşliğinde yapılan yayında dikkat çeken bir diğer analiz ise şu oldu. Türkiye İran'a benzemez. Geniş bir donanması, organize bir savunma sanayi ve bölge çapında operasyonel kabiliyeti var. Kısacası İsrail ekranlarında konuşulan artık yalnızca İran füzeleri değil. Bu kez konu Türk yapımı hipersonik bir güç gösterisi. Ve bu gösteri yalnızca bölgeyi değil, NATO dengelerini de yakından ilgilendiriyor. Çünkü uzmanlara göre böyle bir füze sistemine sahip bir NATO üyesi artık hem doğuya hem batıya aynı anda etki edebilecek bir caydırıcılık eşiğine ulaşıyor. İsrail canlı yayınına damga vuran o sözle bitirelim. Türkiye artık sadece konuşmuyor, hedef gösteriyor.